Sevgili motosiklet severler, arkadaşlar hoş geldiniz. Bu bölüm, bu bölümümüzde Mondial X-Treme Maxx iki yüz i'nin depo kapağıyla ilgili böyle bir zırıldama olayı var. Onu çözeceğiz. Hadi buyurun. Olay tam olarak şöyle. Motoru bir çalıştıralım. Depo kapağına iyi bakın. Derinin orta tarafından e, yuvarlak bir halka açabilmek için boruyu şöyle düzgün bir şekilde ağzını keseceğim. Daha sonrasında ağzını keskinleştireceğim ve derinin ortasından vuracağız. Deri ortadan tam delinecek. Kalınlık çok bir iki milim birazcık dar ama onu da makasla ortasını bolartırız dostlar. Hala birazcık darlık var. Dolayısıyla o yüzden makasla birazcık genişletme yapalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar malzememizi güzelce kestik. E, derinin iç tarafını iç tarafa doğru denk getireceğim ve şurasında bir çıkıntı var. Öncelikle orayı oturtup şu alt tarafında boşluğu var. Oraya itip şöyle. Daha sonra arkadaşlar şöylece evet, yerine geçirdik. Şimdi bir test edelim bakalım. Ee, kalınlık kafi ya da fazla gelecek mi? Evet arkadaşlar kestim ama maalesef kalın geldi. Oturmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla biraz inceltmemiz gerekecek.
Şimdi arkadaşlar e, olayı tamamen bitirdik. Birazcık sert kapanıyor. Kapanacak, zamanla da oturacak zaten. Bakın şöyle oturuyor. Kapattığımız zaman da yerinden evet çıkıyor rahatlıkla. Bakın şimdi bakın vibrasyon vibrasyon, sarsıntı, hoplama, zıplama yok. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.